Orkun Başkanım merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi kayyum ihtimaline karşı bugün olağanüstü kurultay gerçekleştirdi. E, bu kurultay sürecini değerlendirebilir misiniz?
E, merhabalar. Beklediğimiz bir kurultay değildi. Biliyorsunuz e, mevcut siyasi iktidarın partimize ve partidaşlarımıza yönelik baskısı artarak devam ediyor. Biz de karşı olarak direniyoruz. E, aslında direnmemizin bir unsuru olarak bugün bir olağanüstü kurultay açıklandı. Çünkü partiye kayyum tehdidi vardı. E, netice olarak e, açıklanan takvimde burada buluştuk. Partilerimizin heyecanı yüksek. Amacımız birlik, beraberlik içerisinde e, kurultay sürecini atlatmak, birliğimizi, beraberliğimizi vatandaşlar, vatandaşımızla birlikte tüm Türkiye'ye göstermek.
Evet, Özgür Özel de içeride ilk konuşmasını yaptı. Ayrıca dörtte de bir miting yapacak. Ee, Özgür Özel'in mesajlarını nasıl buldunuz?
Ee, Sayın Genel Başkan'ın mesajları tabii ki partinin bundan sonraki politikasına, politikalarına yönelik önemli e, noktalar içeriyor. E, zaten öncesinde e, özellikle bu ön seçim e, sürecinde uyguladığımız bazı e, yöntemler vardı. Bu yöntemleri e, dünyanın en büyük gensoru e, önergesini e, oluşturmak için e, kullanma noktasında bazı şeyler söyledi. Bu bizim için, örgütler için önemliydi. Biz Genel Başkan'ın söylediği şeyleri e, kendimiz Derince özelinde uygulamak için e, elimizden geleni alacağız. Notlarımızı aldık. İnşallah bugünden itibaren, İzmit'e, Derince'ye döndüğümüzden itibaren bütün e, eksiklikleri tamamlayacağız ve bu yönde çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, kurultayda olağanüstü ama burada da yüksek katılım var, yoğun bir katılım var. Atmosferi değerlendirebilir misiniz?
E, atmosfer çok güzel, katılım çok yüksek dediğiniz gibi. E, Türkiye'nin birinci partisiyiz. E, dolayısıyla e, en büyük salonları dahi çok e, yüksek oranda dolduracak e, bir e, kitleye sahibiz. Burası küçük bir salon, olağanüstü kurultay olduğu için burayı genel merkezimiz belirleyebildi kısa süre içerisinde. Bu salonun zaten dolması, taşması, ara sokaklara kadar gitmesi bir mucize değil. E, dediğim gibi çok daha büyük salonları, statları doldurabilecek kitlelere sahibiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.